Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Beste Uyanık. Kripto paraları konuşuyoruz. Gelecek vadeden kripto paraları sizlere dilim döndüğünce anlayabileceğiniz şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bugün listemizdeki sorumuz Bitcoin Cash nedir? Bitcoin Cash adından da anlayacağınız gibi Bitcoin'le son derece yakın alakalı bir kripto paradır. Aslında şunu açmak lazım. Biliyorsunuz kripto paralarda özellikle gelecek vaat ediyorlarsa güncellemelerle karşılaşırsınız. Bunlara bir Türkçe'de güncelleme diyoruz. Kripto paranın terminolojisinde hard fork diyoruz veya soft fork diyoruz. Yani çatallanma. Eğer hard fork olursa daha sert bir çatallanma olur. Ee, kripto para adeta ikiye ayrılır ve iki farklı kripto para olarak benzer özelliklerle olsa da bir öncekinin sorunlarına çözüm olmuş şekilde hayatlarını devam ettirirler. Soft forklara günümüzde güncelleme diyebiliriz. Yani ne bileyim üçüncü sürüm, dördüncü sürüme de soft fork diyebiliriz. Ama bir çatallanma gerçeği vardır kripto paralarda. Bu çatallanmalar genelde kripto paranın ömrünü uzatmak. Kripto paranın hep ne diyoruz? Şunu sormalısınız yatırım yaparken. Neye çözüm getiriyor? Uzun vadeli mi çözüm getiriyor ve gerçekten bu çözüm için bir kripto para geç-, iste-, geçerli mi, lazım mı diye. İşte bütün bu sorulara cevap verebilmesi için e, dokuz bin iki yüze çıktı şu anda kripto paraları sayısı. Belli ki bunların yüzde doksanı doksan beşi batacak. Batmaması için, uzun vadeli olabilmesi için, hayatını sürdürebilmesi için ki bir yatırım aracının hedefi uzun vadeli şekilde sürmek, bunların hepsi bu güncellemeler önemli hale geliyor. Bitcoin ilki diyoruz, birkaç seferdir bahsediyoruz ama Bitcoin ilk olduğu için ve bu kadar fazla insanın merak sarıcı akla gelmediği için bloklardan oluşuyor ve blokların belli bir kapasitesi var. bir megabaytlık mesela kapasiteleri var. Nedir? Bilgileri kaydediyorlar, işte kilit şifreleri kaydediyorlar, süreçleri kaydediyorlar ve bir megabayt tahmin edebileceğiniz gibi bugün milyonlarca insanın, ki bugün de değil yani iki bin sekizden iki bin on yediye gelene kadar bile milyonlarca insanın ilgisini çektiği için taşıyamaz hale geliyor. Ne oluyor? Blokların kapasitelerinin arttırılması gerekiyor. İşlemlerin daha hızlı olması gerekiyor. Ödemelerin daha hızlı olması gerekiyor. Çünkü biraz önce Litecoin'i anlatırken de bahsettiğim gibi hızlı teknoloji, hızlı çağ, tüketim çağında yavaşsa kimsenin bir tahammülü yok. Mesela internetiniz, buradan gireyim. İnternetiniz yavaşladı.
Tahammül edebiliyor musunuz? Aa, yavaş internet. Eninde sonunda A noktasından B noktasına beni götürsün yeter diyebiliyor musunuz? Belki bin dokuz yüz seksenlerde, bin dokuz yüz doksanlarda ya da ilk cep telefonları çıktığında iki binlerde belki bir alo demek, A'dan B'ye bir alo demek, bir merhaba demek ya da otoyolda bir seyahate çıkmak önemli ama artık teknoloji çağındayız, artık tüketim çağındayız. İnsanlar daha hızlı, daha çabuk bir şeylere erişmek istiyorlar. E, Bitcoin de buna ya uyum sağlayacaktı ya da silinecekti. İşte bu güncellemelerle, bu biraz önce bahsettiğim hard fork, soft fork güncellemelerle hayatını devam ettiriyor. Ve en önemli güncellemelerinden, en önemli kırılımlarından bir tanesi de iki bin on yedi yılında gelen Bitcoin Cash. Yani bugünkü yayınımızı cevabı. Bitcoin Cash nedir? Bitcoin Cash iki bin on yedi yılındaki bir hard fork, sert çatallamada Bitcoin'den ayrılıyor ve hayatına başlıyor. iki bin on yedinin dediğim gibi belli bir limitle kısıtlanması, yapılan işlemlerin yavaşlamasına neden oluyordu. Blokların üzerine kaydedilebilen işlemler. Ne dedim? Blok, Bitcoin'in bloklarında bir megabaytlık bilgi saklanabiliyor. Ama bu yetmiyor. Çok fazla insan bir şey saklamak istiyor. Ne gerekiyor? Kapasitenin artması. İşte bu hard fork'la o bir megabaytlık kapasite ki bir Bitcoin üzerinde binlerce blok olmasına rağmen yetmiyor, sekiz megabayta çıkartılıyor. Bitcoin Cash'in bloklarındaki saklama kapasitesi sekiz megabayt. Daha güçlü, daha fazla şey var. Bu demek olur ki daha fazla, nasıl bir, e, bilgisayarın gücünü arttırdığınızda daha süratli işlem yapabiliyor, daha fazla şey saklayabiliyor. Aynı şey Bitcoin Cash için de geçerli. Bugün Bitcoin'den ayrılıp hard fork'la, güncellemeyle ayrılıp yoluna devam edenler arasında en fazla işlem görenlerden bir tanesi. Çok fazla işlem görmesi, blok kapasitesinin fazla olması ona ciddi anlamda gelecek vaat ediyor. Belli protokolleri Bitcoin'i oranla hayatından çıkartmış. Hangi protokolleri olduğunu bilmenize gerek yok ama onu yavaşlatan veya işte, e, güncellenmesini önleyen, e, bugün günümüzün iki bin yirmi birine, iki bin on sekizine neyse, e, güne cevap veremeyen sorularını ortadan kaldıran her şeyi sa- sağlıyor. Bitcoin Cash madenciliği de aynı Bitcoin gibi bireysel olarak yapabiliyorsunuz veya bir havuz olarak yapabiliyorsunuz. Günden güne daha da zorlaşıyor çünkü yarılamalar hayatınıza giriyor. Ve dediğim gibi, e, da şöyle bir problem var. Daha fazla işlem gücüne, daha fazla işlem gücü, e, olduğu için daha fazla enerjiye ihtiyacınız var. Bu enerji işi gel-, ilerleyen dönemlerde bazı kripto paraların tamamen ortadan yok olmasını sağlayacak. Çünkü yeşil enerji, yeşil doğa, biz bugün bile bunu tartışıyoruz.
Bu enerji tüketimi biraz bunların handikapı. O yüzden bunun önüne geçilecek. Güncellemelerle bunlar çözülmeye çalışılıyor ama Bitcoin Cash bugün an itibariyle Bitcoin'den ayrılan ve en fazla işlem görenlerden bir tanesi. Hatta öyle bir ayrıldı ki şu anda e, baktığınızda kesinlikle ve kesinlikle Bitcoin'den bağımsız bir fiyat oluşumu var. Bitcoin bunların ilki olduğu için önce onun artması gerekiyor cüzdanlarda veya işte piyasada, daha sonra altcoin'ler hareket ediyorlar. Ama altcoin rallisi başladığında Bitcoin Cash, Bitcoin'e hem yakın olması hem daha süratli olması ve daha çok probleme çözüm getirmesiyle öne çıkanlardan biri oluyor. O yüzden cüzdanlarda bekletilebilir. Dediğim gibi e, güzel bir altcoin'den bahsediyoruz. E, aşağıda benim referans linkimi ve kolayca Bitcoin Cash alabilmenizi sağlayacak özel bir linki de bulabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka yayında görüşünceye dek hoşça kalın.